O ne be?
O ne be?
Kız bu ne? Bu ne be? Aa, dur bakayım dur. Dur. Dur dur yardım edeceğim dur. Dur bir kıpırdama dur.
Ne olmuş ya?
Dur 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 dur.
Ah, çekme vallahi kökünden geliyor.
Ha, ay acıyor mu? Tamam. Tamam tamam. Ay Zeynep acıtıyorsun be. Of. Aa, ay, sus.
Hayır.
Yapacak bir şey yok. Ha? Kes beni, kes beni. Saçımı kes. Kes şunu. Kes, kes. Çek şunu, çek şunu, çek şunu, çek şunu. Bıyık yapacağım lan ben bunu onlara.
Ha, onlar.
Ha onlar. Şuna bak şuna. Bak. Görgüsüz ayı. Resmen açık büfe sendromu yaşıyor ya. Böyle gördüğünden kepçe kepçe alıyor.
Kızım ne bekliyorsun? Adam kendi ağzıyla dedi ya. Ben buraya beleş yemek yemeye geldim dedi ya.
Doğru söylüyorsun. Aa, bana bak Zeynep. Alsana bundan, güzel gözüküyor.
Aman yok, onun içinde fıstık ezmesi vardır. İstemem aman aman.
Ay ben senin alerjini hep unutuyorum Zeynep ya. Özür dilerim.
Berna tabakları bıraktı.
Koş koş koş.
Şş. Bana bak. Ne sırıtıp duruyor lan bunlar?
Ne bileyim oğlum, hayvan gibi yiyorum ya, bana gülüyorlardır.
Tamam o zaman. Madem kaşınıyorlar, biz de onlara istediklerini verelim. Ne yapalım? Ah! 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 Hmm. Anam! Kaşar da. Nasıl lezzetli kaşar. Yapmış ha. Şş. Yaklaş.
Ne oldu lan?
Önemli bir istihbaratım var.
Yapma ya.
Şu Zeynep var ya, fıstığa alerjisi varmış, sabah konuşurlarken duydum.
Yapma ya.
Soracağım ben ona. Bizimle uğraşmak neymiş görsünler.
Yapma ya.
Oğlum bana bak, bir kere daha yapma ya dersen var ya.
Tamam ya. Anlat sen planını.
Bak şimdi.
Kanka dur. Aa,
Ne oldu oğlum?
oğlum ben çok kötüyüm lan.
E oğlum sabah sabah o kadar yersen olacağı o Emrah.
Oğlum bu öyle bir şey değil ya. Altıma sıçacağım galiba.
Yürüsene oğlum tuvalete o zaman.
Oğlum yürüyemem. <laughs> Salmam lazım.
Sal o zaman. Senin Allah belanı versin. Oha! Oğlum bana bak. Bu sakın kızların işi olmasın.
Yapma ya.
Yaptım bile, baksana nasıl kıkır diyorlar.
Kanka rezil oldum. Al o zaman intikamımı. Bokumu yerde bırakma.
Sen koş koş. Gülün bakalım siz gülün. Son gülen iyi gülermiş.
Evet.
Hayırlı günler olsun efendim. Nasılsınız? İyisiniz? Afiyettesiniz inşallah. Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim efendim. Efendim benim adım Ahmet. Antalya'nın en güzel otelinin dondurma şefiyim. Size bugün çok özel dondurmalarımızın ikramları var. Çilekli var, fıstıklı var, fıstıklı var, çilekli var. Hangisini arzu ederiz efendim?
Aa, fıstıklı olmasın, alerjim var. İkisi de çilekli olsun.
Aa, çok geçmiş olsun efendim ya. İnanır mısınız? Kimisinin bu merede alerjisi var. Vallahi hiç yemiyor ya. Yine şanslısınız, yine şanslısınız. Şöyle dondurmanızı takdim edeyim efendim. Şöyle bir hop şaka yaptım bu fıstık vallahi kık diye gidersiniz efendim. Şöyle vereyim efendim dondurmanızı takdim edeyim baldan tatlı. Şöyle de vereyim efendim baldan tatlı o da arkadaşınız için. Şöyle vereyim efendim. Afiyet bal şeker olsun. Çok teşekkürler efendim. Ben de çok memnun oldum. Sağ olun, iyi bakın kendinize.
Ay çok güzel oldu böyle soğuk soğuk.
Ay Zeyno resmen dondurmayla aşk yaşadın ya. Hayırdır?
Aşk deme bana Berna. Hatırlatma şunu.
Allah Allah ben ne söyledim şimdi ya?
Daha ne diyeceksin ya? 3 gün önce sevgilisinden ayrılmış, acı çeken bir insana aşk diye hatırlatılır mı? Ah ben ne bedbaht bir insanım. Ben nasıl terk edildim ya?
Ay benim dilime eşek arısı soksaydı da bunu söylemeseydim ya.
Galiba benimkini soktu.
Ne?
Değil mi? Eşek arısı soktu galiba. Ha.
Kız o benim repliğim. Ne çalıyorsun?
Öyle değil. Ay, kalbim ağrıyor. Kalbim ağrıyor Berna.
Ah kuzum anlamıyorum ki ya. Dilin mi acıyor, kalbin mi ağrıyor? Aşk acısı mı çekiyorsun, dil yarası mı yaşıyorsun? Ben anlamıyorum ki sen ne yapıyorsun? <laughs> Anam! Anam kız! Gırtlağına ağrı mı kaçtı ne oldu? Gel, gel kız buraya. Gel, ay, ay Allah'ım ne olur burada ölmesin. Bir, iki, üç. Allah'ım yarabbim dur. Ah, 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 ah.